بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين داري منك للشم بكن Dinimizin en önemli emirlerinden birisi olan Cuma namazını kılmak için bu camide toplandık. İnşaallah bir saat sonra Cuma namazını eda etmiş olarak bu camiden çıkacağız. Rabbim hakkıyla eda etmeyi ve yaptığımızı da kabul olmuş ibadet olarak bitirmeyi hepimize müyesser kılsın. Değerli mümin kardeşlerim. Cuma namazı İmam Efendi'nin minberde bir hutbe irad etmesi ve iki rekat bir farz namaz kılmaktan ibarettir. Önünde ve arkasındaki ayrıntıları farz olmadığı için saymıyorum. Bugün sizinle bu cuma namazı dediğimiz şeyi derinlemesine düşünmek istiyorum. İnşallah bu düşüncemiz bugüne kadar şu kadar seneden beri eda ettiğimiz cuma namazlarının ne olduğunu anlamamıza yardım eder. Ve bundan sonra 7 gün sonra bir daha bu camide veya başka bir camide cuma namazı kılmak için toplandığımızda ne yapmak için camiye toplandık biz sorusunun gerçek cevabını bulmaya inşallah yardım eder. Değerli mümin kardeşlerim. Bu kısa konuşmamın ardından cuma namazı kılan bir insanla cuma namazı kılmayan bir insan arasında ne fark bulunduğunu da anlamamızın inşallah kolay olmasını diliyorum. Aziz kardeşlerim, yeni namaza başlayacak bir Müslümana veya bir çocuğa cuma namazını tarif ederken Belki de Övlen namazından Daha kolay tarif edilir görürüz Camiye git Abdestli bir şekilde Zaten sen oturacaksın Müezzin ikamet getirince kalkarsın Sabah namazı gibi iki rekat namaz kılarsın Haydi git evine Cuma bu işte Böyle mi böyle Peygamber aleyhisselam efendimizin zamanında da böyle kılındı farz olan bölümü bu zamanda da böyle kılınıyor kıyamete kadar da böyle kılınacak ancak ekmek nedir sorusuna fırına gidersin bir lira verirsin sana uzunca bir şey verecekler alırsın yersin desem Doğru mu bu? Doğru tabi İnsaflı bir cevap mı? Hayır İnsaflı bir cevap değil Ekmek fırından bir liraya alınıyor ama Şunun sen Buğdayın Tarlada beklediği zaman Hasat zamanı Değirmene gittiği zaman Un olduğu zaman bir inceledin mi bunu? Öyle bir liraya alınacak bir ekmek değil o Sonra Ekmek aldın bir liraya yedin Ne oldu Yahu öyle bir şey yedin ki Fazlası kilo bile yapıyor Ekmek deyip Ne geçmişini geçebilirsin Ne de Onu basit görebilirsin Ekmek öyle bir şey Ama bir liraya alındığı için Ve Elimiz Tutar ayağımız yürür gözümüz görür günden beri ekmek yediğimiz için bir liralık ekmek ne ki ekmek deyip basit görürüz ama iki gün fırınlarda ekmek olmasa bir lira değil bin lira verip bir dilimini alırız ekmek aslında bizim hayatımızmış bol bulduğumuz için istediğimiz zaman bulduğumuz için ekmek deyip geçiştiriyoruz yavan yiyemiyoruz ekmeği neden ya ekmek yavan yenir mi oluyor halbuki hayatın senin o ekmek cuma namazını da tarif ederken biz iki rekat cuma namazı kılıyorsun çıkıyorsun yeter ki abdestli olsun diyoruz ya insafsızlık bu İnsafsızlık neden insafsızlık? Çünkü cuma namazı iki rekat kılınan bir namazdır ama Müslümanın dininde hayat damarıdır. Bir iki üç kere cuma kılmamış olsa kasten ihmal ederek namaz cuma kılmamış olsa bir Müslüman, mezarlık seçim zorunluluğu yaşar. Müslümanların mezarına mı gömülecek diye sorgulanması gereken birisi olur. Bir liralık bir ekmek ama o ekmeğin sana gelmesi 6 ay sürdü. 6 ay önce topraktaydı buğday. Aynı şekilde o ekmek senin hayatın. Tıpkı cuma namazı da iki rekat ama dinimiz bu. Dinimiz o kadar önemli ki evde, iş yerinde, Kur'an kursunda hiçbir yerde bunu kılamıyorsun. Şehrin Müslümanlarıyla bir araya gelip Allah'ın huzurunda kılabildiğin zaman cuma namazı kılmış oluyorsun kardeşlerim cuma namazı diyoruz cuma namazını din hayatımızda bir yere oturtmaya çalışıyorum o kadar ki cuma namazı yerine getirilmediği zaman müslümanlığımızın risk altında olmasını gerektirecek kadar önemli bir ibadet. Pek çoğumuz cuma namazının böyle bir namaz olduğunu biliriz elhamdülillah. Bilmeseydik sabah namazında bu camide 3 4 saf bilemedin vardı. Bugün cuma namazında camimiz doluyor elhamdülillah. Geçen hafta da doluydu. Gelecek haftada bir iznillah dolacak. Demek ki biz bu yörenin Müslümanları olarak cuma namazının olmazsa eğer o Bizim dinimiz olmaz çapta büyük bir ibadet olduğunu biliyoruz elhamdülillah. 3-5 Müslüman bu kadar önemli olduğunu bilmiyor olsa bile nihayetinde bütün dünya Müslümanları olarak Cuma namazının İslam demek olduğunu bir tür haftalık hac ibadeti gibi olduğunu hatta haftalık bayram niteliğinde olduğunu biliyoruz. Elhamdülillah. Dolayısıyla ben bu kürsüden sizlere cuma namazının nasıl kılındığını anlatsam vakit israf etmiş olurum. Nasıl kılındığını bildiğiniz yere geldiniz zaten. Önemini anlatsam yine vakit israf etmiş olurum önemini bildiğiniz için buralardasınız. Allah kabul etsin. Kılıyoruz. İnşallah son nefesimize kadar da cuma akılan mümin olarak yaşayacağız İnşallah Çok şey dökülür bizden ama cuma dalımız dökülmez, yıkılmaz Allah'ınız dile. Aziz kardeşlerim bir noktayı daha hatırlatarak açıklamak istediğim bölüme geleyim. Bakınız cuma namazının namaz olarak en önemli farklılığı kazasının olmayışıdır. Cuma namazı toplum namazıdır. Müslümanların birbirlerinin yüzünü görmek, birbirlerine selam vermek, birbirleriyle musafaha yapmak için bir araya gelmek zorunda oldukları bir ibadettir. Birimiz cuma namazını kaçırdığı zaman onu kaza edebilmesi için o şehirdeki bütün müslümanların yine camiye toplanması lazım ki cuması kaza edilmiş olsun. E senin kazandan dolayı da bütün şehrin camiye toplanması uygun bir şey değil. Onun için cumanın kazası yok. Sabah namazının 40 sene kılınmasa bile bir iznillah kazası var. Böyle bir ibadet yapıyoruz. Şu kadar yıldan beri 20 30 belki 50 seneden beri belki de 70 seneden beri içimizde cuma namazı kılan mümin kardeşlerimiz var. İnşallah gençlerimiz de bundan 50 sene sonra biz 70 senedir cuma kılıyoruz diyeceklerdir inşallah. Aziz kardeşlerim sizinle iki sorunun cevabını bulmak istiyorum. Baştan beri dedik ki bu kıldığımız Cuma namazı Müslümanlığımızın hayat damarlarından birisidir. O kadar ki kazası bile yoktur. Kılamadın mı? Gitti. Telafisi yok. Git öyle kıl ondan sonra. Ancak öyle kılabilirsin. Böyle büyük bir ibadetin dinimizin Kur'an'ımız, Peygamber Aleyhisselam Efendimizin sünneti bugüne kadar da ümmeti Muhammed'in büyüklerinin üzerinde bu kadar yoğun bir şekilde durduğu bu cuma namazının bize ne kadar sevap kazandırdığını düşünmeye değer mi, değmez mi kardeşlerim? Eğer ben bugün Burada Cuma namazını kılmayacak olsaydım ve geçen hafta önceki hafta üç hafta ardarda bu Cuma namazına karşı tembellik yapacak olsaydım Peygamber Aleyhisselam efendimiz Allah böyle üç kere Cuma kılmayanın kalbini mühürler diyor. Kalp mühürlenmesi demek Müslümanlık parkurundan uzaklaşmak demek. Çünkü kafirlerin mührü bulunur kalplerinde. Kilitli kalp kafir kalbidir. Ben bir mümin olarak cuma namazını yerine getirdiğim zaman Allah'ın bana hangi rahmet kapılarını açtığını ne sevaplar kazandığımı, Allah'a ne kadar yaklaştığımı, peygamberimin izinden ne denli yoğun gitmeye çalıştığımı düşünmek zorundayım. Düşünüyor muyum acaba? İkinci tefekkür etmemiz gereken ve bugün bu cuma namazından sonra İnşallah bu camiden çıktığımız zaman oturup tefekkür edeceğimiz bir sorumuz var değerli mümin kardeşlerim. Eğer benim kıldığım cuma namazı bu haftaki ve yüzlerce haftadan beri kıldığım cuma namazı Allah'ın benim üzerimdeki en büyük namaz emri ise Müslümanlığımın onaylanmış sertifikası durumunda ise bu cuma namazım benim. Bir Müslüman olarak 20 senedir veya 20 haftadır cuma namazı kılıyor olmam Tıpkı hacca gitmeyi Allah'ın bana nasip ettiği gibi sevinmemi gerektiren bir durum değil midir? Allah bana çoluk çocuk verdi şükürler olsun der gibi 20 senedir cuma namazı kılıyorum demem gerekmiyor mu? Madem ki cuma İslam'ın ve Müslümanlığın haftalık bayramıdır. Bana yıllarca bu bayramı yaşatan Allah nimet vermiş değil midir? Şükür gerekmez mi? Ama Çocukluktan beri 1 lira verip ekmek almaya alıştığımız için ekmek pasta gibi kıymetli olmayan sıradan bir nimet olduğundan ekmeği nimet diye saymadığımıza benzer bir şekilde 50 senedir cuma kılmak yani 50 senedir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 13 sene Mekke'de kılmayı Allah'ın nasip etmediği ibadeti 13 yaşından beri 60 senedir kıldığım için Hacca giden bir Müslümanın sevinci kadar sevinç içinde olamamak Tıpkı her gün ekmeği hazır masada bulduğumuz için Nimetten saymadığımız gibi bir küfranı nimettir Bunun için değerli mümin kardeşlerim şu büyük camide binlerce mümin olarak cuma namazını kılmak için huzur içerisinde güven içerisinde bir ölüm tehdidi üşüme tehdidi bile olmadan binlerce mümin toplanıp cuma namazı kılabiliyorsak eğer Allah bizi her hafta haç gibi bayram gibi bir nimetiyle nimetlendirmiş demektir. Bunun A ve B iki boyutu vardır. Birincisi ben bu camiden çıkarken ey Rabbim sen ki beni 13 sene peygamberine Mekke'de nasip etmediğin cumayı bu haftada kılmayı bana nasip ettin deyip namazda secdeye kapandıktan sonra bir de cuma için şükür adına secdeye kapanmaya değer bir ibadettir cuma namazı kılmak ikinci B fıkrası da bütün bu muhteşem bu binlerce müminlik görüntüye rağmen bu şehirlerde bu köylerde hala Allah'ın cuma emri nimetine kavuşamamış kulları da vardır biz bir Ramazan bayramı gününde hastalar şimdi bayram yapamıyorlar Garibanlar çorap alamadı diye üzülüyoruz da bu camiden çıktığımızda hala bu şehirlerde Müslümanın İslamlık belgesi demek olan cuma namazını kılamamış mümin kardeşlerimiz var. Eyvah! Bu nimeti, bu bayramı onlarla paylaşamadık diye esef etmek gerekiyor. Sonra da bu esef etmenin, üzülmenin pratikte sonuçları neyi gerektiriyorsa onu yapmak gerekiyor. Çünkü biz iş olsun diye bu camilere toplanmıyoruz. Rabbimiz razı olsun diye bu camilerdeyiz biz. Biz adettir diye camiye gelmedik. Müslümanlıktır diye cuma günü buraya geldik. Bir gün maazallah bu camilerin önünde İçeri girmek yasaktır bugün diye dipçikçi askerler bulunsa da bizi içeri almasalar cumayı kaçırsak o zaman anlardık burada yaptığımız ibadeti Allah ne büyük bir nimet olarak bize ihsan etmiş. Değerli kardeşlerim babalar anneler Çocuklarına nasihat ediyorlar ya bu ekmek nasıl geliyor soframıza siz bilmiyorsunuz onun için israf ediyorsunuz bunu bu ekmek şöyle geldi tarladan böyle geldi hele yaşlılar nasihat ediyor ya biz bunu bulamazdık işte beyaz ondan ekmek yemezdik filan tıpkı bunun gibi bu cumalar şu binlerce müminlerin doldurduğu camiler Allah'ın nimetidir şükredilmesi gerekir. Allah bir sebeple bu nimeti alacak olsa maazallah Binlerce müminle kıldığımız bu cuma namazları Kupkuru hasret olarak yüreğimizde kalır o zaman Biz bugün bu camiden çıkarken Ey Rabbim bana bu cumanı kılmayı nasip ettin ya sen Bir kere hac etmiş gibi hissettim kendimi Elhamdülillah Ey Rabbim sana şükürler olsun deyip Cuma'mıza sarılmak zorundayız. Her hafta bir kere hac etmiş gibi kendimizi hisseder, bunu meleklere gösterirsek nimetin kıymetini bildiğimizi ispat etmiş oluruz Allah'a. Kıymeti bilinmiş nimetleri de Allah sürekli hale getirir. İkinci olarak da biz sabahleyin bayramda kucaklaştık, bayramımızı tebrik ettik mezarlıklara koşuyoruz. Geçen sene bizimle beraber olanlar şimdi burada yoklar. Fakirlerin bayramı bozuk diye. Bu müminlerin haftalık bayramını hala kıymetini bilip camilere gelerek yaşayamayan insanların bulunduğu şehirlerde yaşıyoruz biz. Buruk bayram. Buruk cumadır. Bunun içinde bir dahaki hafta gelirken inşallah dışarıda kalanların Cuma'yı yakalayamayanların en az iki tanesini kurtarayım. O mümin kardeşim de Allah'ın en büyük nimetlerinden biriyle buluşsun diye gayret içinde oluruz. Bu aziz kardeşlerim Cuma namazı iki rekaattır hutbe dinlemektir demekten daha öteye bir şey. Bugün burada siz değerli kardeşlerimle sadece Allah'ın bize ihsan ettiği bu büyük nimeti beraberce hatırlamak istedim. Cuma bir namazdır ama Müslümanlığımın sigortasıdır. Üç kere cumaya gelmesem melekler benim kütüğümle oynarlar. Kütük değişikliği nedenidir bu. O zaman ben 30 senedir cuma kılıyorsam 30 senedir Müslümanlığımı parafe ettiriyorum her hafta demektir. Elhamdülillah. Toprağa kapanıp secde Allah'a şükredilecek büyük bir nimet ve bu nimeti yakalayamayanlara hasretimiz, sevdamız ve yardımımız gerektiğini bilelim. Kardeşlerim cuma böyle, bütün nimetleri böyle Allah'ın kim bu nimetlerin kıymetini bilirse Allah'tan devamını görür. Cuma namazının devamı cennettir inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin el-Fatiha.